Herkese selam arkadaşlar, ben Toca Elena, bu da Toca Elena kanalı. Bugün sizlerle birlikte kim beni daha iyi tanıyor videosu çekeceğiz. Ee, şimdi şöyle e, Oliver ve e, Drew yarışacaklar. E, e, beni en çok tanıyan kişi de, yani kazanan kişi, e, kaybeden kişi yani her dediğinde evet videosu çekecek. Yani e, yani anladın siz de, yani yine daha söyleyeyim, yani mesela diyelim Oliver kazandı. Ee, mümkün değil. Tamam, örnek veriyorum. Diyelim ki Drew kazandı. Asla mümkün değil. Ya Allah Allah, e ne diyeyim, örnek veriyorum ya, bir saniye. Diyelim ki Drew kazandı. Ee, Oliver de kaybetti. Ee, mümkünat oğlum <laughs> yeter. Anladık ya, sadece örnek veriyorum. Ha tamam. Ee, yirmi dört saat boyunca e, Drew ne derse Oliver tamam diyecek. Yani öyle bir video. Ee, Oliver kazanırsa da yine aynı şekilde. Evet, şimdi e, başlayacağız. E, ben şu an telefonda bu notlar kısmı var ya, işte oraya böyle sorularımı kaydettim. E, cevapları da burada yazılı. O yüzden bakmayın lütfen. E, bir de normalde şur, şuraya oturacaklardı ama birbirlerinden bakmasınlar diye böyle uzak oturtturdum. Evet, şimdi şu kamera da şurada dursun. Evet, şimdi ilk sorudan başlıyorum. Hazırım, başla. Ya ilk soru en kolay soru. Ee, benim en sevdiğim renk. Senin en sevdiğin renk. Biliyorum, hemen yazıyorum. E, bana da bir kere söylemiştin yani, ben de biliyorum. Bir kere mi? E tamam işte, bana da bir sürü kez söylemiştin. Biliyorum işte, yazdım. E, tamam, şimdi kalemleri bırakın. Bıraktık. Şimdi aynı anda göz... E, hayır, aynı anda göstermeyeyim işte. Aynı anda... Hayır, gerçi aynı anda söylemeye de gerek yok. Biriniz söyleyin işte, çünkü zaten kalemleri bıraktınız, artık yazamazsınız. Evet. Bir, iki, üç. Gece mavisi. Evet, doğru. Arkadaşlar benim en sevdiğim renk gece mavisi. Bence çok güzel bir renk. Ee, bir sonraki soruya geçiyorum. Ee, şu anda bir bir. Ee, bu arada puanları nereye yazacağım? Bir saniye. Hemen e, puanları yazacağım bir yer e, arıyorum da bir saniye arkadaşlar.
Oliver'ın O'su, Drew'in D'si. Evet, artı bir puan ikinize de. Şimdi ikinci soruya geçince. İkinci soruda benim en sevdiğim hayvan. Bir saniye ya. Birinci hayvanı hepimiz biliyoruz zaten de dur. Benim en sevdiğim ikinci hayvan ne? Ee, çok basit. O da çok basit. Evet. Ben de hemen yazacağım. Ben de biliyorum zaten. Ben çok eminim. Ben daha da eminim. Ee, evet. Ee, kalemleri bırakın. Evet. Aynı anda gösterin bakalım. Ee, sen ne yazdın? Ben köpek yazdım. Köpek. Ee, sen ne yazdın? Ben domuz yazdım. Ee, turun kazananı Oliver. Nasıl ya? Ee, bu arada arkadaşlar benim en sevdiğim hayvan kedi. Ee, en sevdiğim hayvan kedi ama ikinciyi soruyoruz. Yani kediyi hepimiz biliyoruz. Yani bizim ailedeki herkes biliyor yani. Olivia'ya sorsam Olivia bile söyler. Yani çok basit olduğu için ikinciyi sordum ve ikincisi domuz arkadaşlar. Ben domuzları çok seviyorum. Yani çok tatlı buluyorum. Ee, köpek üçüncü sırada falan yer alır büyük ihtimalle. Yani aslında köpeği de bayağı seviyorum. Domuzla hemen hemen eşit gibi ama ben söylüyorum yani ikinci en sevdiğim hayvan domuz diye ben size söylemiştim. Öf ya. Evet, şimdi Oliver'a bir artı daha. Ee, evet, sonraki soruya geçiyorum. Sonraki sorumda evet. Evet, benim e, benim bu Toca Elena kanalına attığım ilk videonun, videonun tarihi. Of, çok zor bu ama. Şu an yeni Toca Elena kanalı mı yoksa eski Toca Emily kanalı mı? Ee, bu Toca Elena kanalım. Ay ya biliyorum ayı falan biliyorum sanırım da. Üf, İkimiz de bilemezsek e, en yaklaşan kişi kazanıyor. Hmm. Öf ya nasıl ya? Bu arada büyük ihtimalle Drew daha yakın olacak. Yani sonuçta Oliver küçük bir çocuk. O kadar tarihlere dikkat eden birisi de değil. E, yani aslında evet. Hatta senin bilmen gerekiyor yani bunu bence. Üf, tam yazdım. E, ben de yazdım. Evet. Söyleyin.
Ee, yani ben şimdi düşünüyorum, Şubat'ta başladığını biliyorum. Çünkü Şubat'ta e, çünkü Şubat'ta benim doğum günüm ay vardı ve doğum günümden, hayır, benim Şubat'ta benim Ocak'ta doğum günüm vardı ve e, birkaç hafta sonra sen kanalına ilk video atmıştın. Ben de vardım çünkü videoda biliyorum. Ee,
Ama video çektiğim gün değil, videoyu attığım gün.
ya tamam işte ya, sen iki üç gün en maksimum iki üç günde editliyorsun. Ee, o yüzden ben buraya altı Şubat yazdım.
Ee, evet sen. Yani ben çok iyi hatırlamıyorum ama sanki iki Şubat'tı. Arkadaşlar hemen kontrol ediyorum. Ee, üç Şubat iki bin yirmi beş. Yani Drew daha yakın. Yani doğal olarak yani. O yüzden e, iki iki oldu. Benim yapmayı en çok sevdiğim yemek. Yemeği en çok sevdiğim yemek demiyorum. Yapmayı en çok sevdiğim yemek. Bakın dikkat edin. Ben senin e, yemeği en çok sevdiğini biliyorum ama e, yapmayı herhalde budur. E, sen de yaz. Yazdım. Tamam. E, söyle bakalım. Ben makarna yazdım. Evet, makarna yapmayı severim. E, tamam Oliver. Ben noodle yazdım. Hayır ya, yanlış. Yemeği en sevdiğim yemek noodle, yapmayı değil. Hayır. Nasıl ya? Hem yemeği hem de yapmayı çok seviyorum noodle'ı. O yüzden Oliver kazandı. Benim ilk Toca Life kanalımın ismi neydi? İlk. Evet, ilk. Ee, ben ben biliyorum ya, tam hatırladım. Ya ben de biliyorum da birazcık karıştırıyorum ya. E, tamam yazdım. Ben de yazdım. Ben çok eminim. Ben hiç emin değilim ya. Bak dua et ki doğru olsun, yoksa Oliver geçiyor sana. Az kaldı bak. Olamaz. Birkaç tane isim yazayım da. Ee, ilk Oliver söylesin. Ee, sen son anda bir şey mi yazdın sanki? Yo. E, tam kalemleri bırakalım lütfen. Tamam. Evet Oliver söyle bakalım. Ee, Toca Life Aesthetic Family. Ee, sen söyle bakalım. Ee, To- Toca Life Aesthetic Family yazdım ben de. Ee, ik- ikiniz de doğru bildiniz. Aa, yes. Ee, yani puanlarda pek bir fark olmadı. Oliver'a da yani Drew'e de artı hala e, hala Oliver senden bir puan daha şey yüksek. Bu arada birkaç soru kaldı sadece, az kaldı yani. Evet. Benim e, en yetenekli olduğum konu. Ha, iki tane var aslında en yetenekli olduğun. Hatta birkaç tane vardı da yani en yetenekli olduğun. Yani herkesin zaten bir- birkaç tane yeteneği vardı da en yetenekli olduğunu evet biliyorum. E, ben de biliyorum. Yani gerçi ben çok emin değilim ama. Evet söyleyeyim bakalım. E, bu sefer babam söylesin. E, resim çizmek. E, tamam Oliver sen söyle. E, burada kalemi bırakayım. E, yemek yapmak. Yemek yapmayı hem çok seviyorsun hem de çok iyi yemek yapıyorsun. Evet, yemek yapmak, resim çizmek ikisi de iyi olduğum konular ama e, hem e, hobi olarak da diyebiliriz. Hem en sevdiğim hem de e, en yetenekli olduğum e, yeteneğim resim çizmek. Yes. Puanlar eşitlendi ve son üç soru. Ay. Evet. Hazır mısınız? Benim Benim en sevdiğim özel gün. Ay bir saniye. Üf, ben bunu hiç bilmiyorum ki. Vallahi ben biliyorum ha. Hemen yazdım. Ee, sallayayım bari ya, ne yapayım? Ee, evet. E, söyle bakalım. Yani ben ben vallahi e, doğum günü yazdım. E, sen? E, kendi doğum günüm değil mi? Aynen kendi doğum günüm. Sen? Ben yılbaşı yazdım. Yani yılbaşı yeni yıl günü. Yani evet işte öyle. E, turun kazananı Drev oldu. E, oğlum ben en çok e, yılbaşı gününü seviyorum, sen bilmiyor musun? Vallahi kaçırmışım anne, pardon. Tamam neyse sorun yok. E, baban öne geçti ha, son iki soru. Eyvah. Evet benim e, en sevdiğim iki sanatçı. İki sanatçı. En sevdiğim iki sanatçı. E, ben çok emin değilim ama yazıyorum. En sevdiğin ilk iki mi yoksa karışık mı yazacağım? E, en sevdiğim ilk iki. Ben de yazdım. Evet söyle bakalım. Ben Aurora ve Mitski yazdım. E sen? Ben ilk Mitski, ikinci Aurora yazdım. E, turun kazananı Oliver oldu. Ben en çok Mitski'yi, ikinci olarak Aurora'yı seviyorum. E, eşlendi. Son soru kazanan kişiyi belirleyecek. Ay. Ay çok heyecanlandım. Benim en çok sahiplenmek istediğim evcil hayvan ama e, sahiplenemeyeceğim. Asla sahiplenemeyeceğim bir evcil hayvan. Ay söylemiştin ya. Çok hatırlamıyorum ama karıştırıyorum. Üf, yazdım bakalım. Yani ben de çok emin değilim ama yazdım. Ee, evet. Söyleyin bakalım. Ee, yazdığını söyle ve neden bunu yazdığını söyle. Ee, kuş yazdım çünkü yani e, hem kuş seviyorsun ama ve e, hem kuş seviyorsun ama kedin olduğu için belki de sahiplenemiyorsun diye düşündüm. E, sen oğlum. E, ben maymun yazdım. Maymunları da çok seviyorsun ama maymun bakmak yasak e, olduğu için.
Ee, e, turun kazananı, hatta tüm yarışın kazananı, yarışın kazananı yirmi dört saat evet videosunun kazananı
Sen daha önce vallahi hemen söyle işte ya. Heyecanlandırıyorsun.
Oliver! Yes! Bravo!
Ay nasıl ya? Maymun olamaz ama. yirmi dört saat evet videosunun kazananı Oliver oldu. Oliver, efendim, yarın yirmi dört saat baban babana istediğini yaptırabilirsin. Nereye, ne yapmak istersin? Kesinlikle A V M'ye gideceğiz. Eyvah. Ve ve kesinlikle hamburger yiyeceğiz. Eyvah. Ee, o zaman arkadaşlar e, videoyu kapatıyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Öptüm. Bay bay.